Merhaba arkadaşlar, Gerçek Tat kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte tuzlu kurabiye yapacağız. Yoğurma kabımıza yarım paket margarin, bir çay bardağı sıvıyağ, iki yemek kaşığı pudra şekeri, iki adet yumurtamız var. Bunun bir tanesinin tamamını ekliyoruz. Diğerinin beyazını alıp sarısını üstüne kullanacağız. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir buçuk tatlı kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozunu alıp iyice karıştırıyoruz. dört buçuk su bardağı unumuz var. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyip yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Elde ettiğimiz hamuru tezgahımızın üzerinde merdane yardımıyla açıp istediğimiz gibi şekillendirip fırın tepsimize alıyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp yüz seksen derecelik fırında on beş yirmi dakika arası pişiriyoruz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.